Megamag'den herkese merhaba. Olaylı Magazin gündemimizde tekrardan karşınızdayım. Dilerseniz ilk haberimize hızlıca geçelim. Önceki gün Balıkesir'in merkez üssü Sındırgı ilçesinde gerçekleşen 6.1 büyüklüğündeki korkutan depremin ardından yaralanan ve enkaz altında kalan isimler olduğu öğrenildi. Depremde yaralanan 29 kişinin durumunun iyi olduğu bildirilirken enkaz altından kurtarılan Nihat Önbaş maalesef kaldırıldığı hastanede yaşamını yitirdi. Oyuncu Eylül Tumbar hayatını kaybeden kişinin amcası olduğunu söyledi. Acı haberi sosyal medya hesabından duyuran Eylül Tumbar, "Amcamı kurtaramamışlar. Başımız sağ olsun. Yine de yardımcı olmaya çalışan herkese teşekkür ederim" ifadelerini kullandı. Geçtiğimiz günlerde Harman Yeri dizisindeki rol arkadaşı Gülsim Ali ile yakınlaştığı iddiasıyla adı ihanet haberlerine karışan Berk Oktay, daha sonra ise Tuğçe Aral'ın taciz suçlamasıyla da gündemimize gelmişti. Hakkında çıkan tüm haberleri eşi Yıldız Çağrı Atiksoy ve kızının bir karesini sosyal medya hesabından paylaşmasıyla yalanlayan Oktay, şimdilerde ailesiyle tatilinin keyfini çıkartıyor. Birlikte Bodrum'da keyifli vakit geçiren ailenin estetik pozları da gözlerden kaçmadı.
Alo, ben Bodrum'da falanca koyundayım. Haberiniz olsun.
Yine bir set arkadaşlığı aşka dönüştü. Son dönemin en dikkat çeken isimlerinden biri haline gelen oyuncu Yağmur Yüksel, Kızıl Topraklar setinde tanıştığı rol arkadaşı Oktay Ekinci ile aşk yaşamaya başladığı öğrenildi. Önceki gün ilk kez bir arada görüntülenen çiftimiz muhabirlerin sorularını da yanıtladı. Bu aşk için ilk adımı attığını, ardından da bir ay boyunca beklediğini öğrendiğimiz Oktay Ekinci'yi sevgilisi Yağmur Yüksel
bu buseyle telkin etti.
Siz bu çifti nasıl buldunuz? Yorumlarda belirtin. Daha önce evlenmek ve çocuk yapmak bence askerlik gibi önceden yapılması gereken bir şey açıklamasıyla gündeme gelen başarılı oyuncu Oktay Kaynarca şimdilerde yaz tatilinin keyfini çıkartıyor. 2012 yılında Melek Angun'la nikah masasına oturan ancak bir yılın sonunda boşanma kararı alan Oktay Kaynarca'nın evlilik hayatı oldukça kısa sürmüştü. Evliliğinin ardından yaşadığı aşklar da oldukça kısa ömürlü olan Oktay Kaynarca önceki gün sahil kenarında genç bir hanımefendiyle görüntülenmiş ve yeni bir aşka yelken açtığı görülmüştü. Kameralara yansıyan ikilinin yaş farkı ise sosyal medya kullanıcıları tarafından tepki çekti. Bir magazin turumuzun daha sonuna geldik. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip edip videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.